Tarihte bugün yirmi iki Kasım. Geçmişe kısa ama anlamlı bir yolculuk yapalım. bin yedi yüz on sekiz. Osmanlı İmparatorluğu ile Avusturya arasında Pasarofça Antlaşması yürürlüğe girdi. Bu anlaşma, Lale Devri'nin başlangıcı kabul edilen bir dönüm noktasıydı. Savaşlardan uzak, kültür ve sanatın öne çıktığı yeni bir döneme adım atıldı. bin dokuz yüz yirmi iki. Fransız kuvvetleri İskenderun'dan çekildi. Milli mücadelenin ardından Türkiye için önemli bir siyasi kazanım olarak tarihe geçti. bin dokuz yüz kırk üç. Lübnan, bağımsızlığını ilan etti. Orta Doğu'nun siyasi dengelerini değiştiren bu adım, modern Lübnan Devleti'nin doğuşu olarak kabul edilir. bin dokuz yüz elli dört. Türkiye'nin ilk akaryakıt istasyonu İstanbul'da açıldı. Shell tarafından kurulan bu ilk istasyon, ülkemizde modern ulaşım ve araç kültürünün başlangıcı oldu. bin dokuz yüz altmış üç. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı John F. Kennedy, Dallas'ta düzenlenen bir suikast sonucu hayatını kaybetti. Dünya tarihinin en çok tartışılan olaylarından biri olarak hafızalara kazındı. bin dokuz yüz altmış sekiz. The Beatles, White Album olarak bilinen efsanevi albümünü yayınladı. Müzik tarihinin en ikonik ve etkileyici kayıtlarından biri kabul edilir. iki bin beş. Angela Merkel, Almanya'nın ilk kadın başbakanı seçildi. Avrupa siyasetinde yeni bir dönemin başlangıcı olarak tarihe geçti. yirmi iki Kasım. Diplomasiden bağımsızlık mücadelelerine, müzik tarihinden modern siyasete kadar pek çok alanda iz bırakan bir gün. Bu tarih yolculuğunu beğendiysen, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutma. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kal.